Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir Granny Chapter iki moduyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Granny Chapter iki'nin Baldi modunu oynayacağız. Hemen başladım. Bu video biraz speedrun gibi olacak. Yani hazırlandım önceden gibi diyelim. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız gerçekten öyle bir sevinirim ki. Evet, şimdi başladık, biraz kalitesiz gibi gördüm ama. Nasıl yapacağız acaba bakalım. Bakalım arkadaşlar, daha fazla video isteyecek misiniz? <laughs> Şaka şaka. Şimdi abi aşağı direkt gidiyorum. Aa, tapotumuz burada. Levyemiz de burada. Yes. Güzel, levyeyi bulduk direkt yani. İyi oldu. Burada bulmak çok nasip olmaz. Aç direkt şurayı. Direkt silah burada. Şunu şey yap abi. Gelsinler bakalım. Beni avlayamayacaksınız. Dur kaydı düzelteyim. Evet. En iyisi böyle. O biraz küçük geldi lan bana. Normalde daha büyük olurdu da neyse. Geçti abi Grandpa ile Granny. Evet, geçtiler şu an. Biz de yukarı çıkalım. Şuradan geçiyorum. Hemen şurayı bir açam. Granny gelsin. Gel Granny gel. Seni bir bayıl bayayım şurada. Sen bayıldın, tamam. Gelsene oğlum lan. Gelmiyor bu da ya. Ağır ağır. Granny yere düşmüş, hala gelmiyor. Umurunda da değil. Şimdi şunu aldık. Abi çok hızlı oynuyorum ya. Kendim bile söyleyemem. Duruma geldim. Şuradan seni de alayım. Har burada yerlerini ezberledim lan sanki. İki dakikada buldum. Burada bir şey var mıydı lan? Allah bak burada da bir şey var. E oğlum bitti lan oyun. Bir dakika sürseydi bari. <laughs> Harbi diyorum ya. Bitti oğlum oyun. Beş dakikada. Şimdi seni oraya atalım. Sizi bir takmaya başlayayım. Şimdi işimizi halledelim. Kaydı şöyle yaptım. Takalım abi şunu. Güzel oldu. En hızlı bitirişim bu galiba.
Şuraya da bas. Gelsinler. Orada o var. Neyse. Onu taktım abi bir tanesini. Şimdi bunlar uyandı. Buraya buraya gelirler. Hiç tekin olmaz. Söyleyeyim. Belayı başımıza alırız yani buraya gelirlerse. Şimdi Grandpa'cığım sen bir yat. Çünkü Granny gelmiyor. Şimdi Granny geliyor. Grandpa'sını yatırdık ama. Vurdum seni de. Evet. Bunu bro, yeni Brawl Pass sezonu gelecek Brawl Stars arkadaşlar. O zaman atacağım. Yani o gün e, yayınlanacak. Ama merak, merak etmeyin, yeni Brawl Pass sezonunun videosu da gelmeyecek değil yani. O videoyu da atacağım. Yeni Brawl Pass sezonu diye. Bir görev yaparız belki. Nereden biliyorsunuz? Oynamaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada yan yandan şeyi kaydediciyi oynatıyorum. Yoksa tek elimle yürütüyordum şu an mesela az önce. Şimdi devam edelim abi. Şunu şu takmaya gidiyorum. Yine yukarı çıkıyoruz. Yes yes yes. Galiba hızlı bitireceğiz ya bunu. Seni tekrar alıyorum. Merve nerede? Arkamdaymış lan. <laughs> Şimdi. Hadi bakalım. Gelecek mi birileri? Veya burada doğar mısınız? Attım şunu. Granny geliyor, tamam. Granny gelsin abi. Ama hızlı gelirsen sevinirim. Video çekeceğim, hemen kapatacağım. Sen bir yat bir. Ya yat artık, yeter. Grandpa da geliyor. Ama Granny'yi kurtaramayacak. Geldi. Onu da bayılttık. Şimdi hemen yukarı çıkıyoruz. Yeah. Oradaki kutuyu açarsak büyük ihtimal bir şey verecektir. Yani işimize yarayan bir şey verecektir demek istedim. Ve padlock key işime yarar. Başka bir şey kalmadı. Değil mi? Evet, kalmadı. Şu an tek elimle yürütüyorum. Ha, şu an iki ele geçtim tekrar. Bir şey kaldı mı? Ben de tam hatırlayamadım ama galiba kalmadı. Bir şey, benzin. Onu aldık mı ben tam bilemedim ama almıştık büyük ihtimal. Evet, almıştık almıştık benzinde.
Benzin. Evet oradaymış, benzin bitti ki. Aç sesi. Bakalım. Bunu da buraya atıyoruz. Benzinimizi dolduruyoruz ve kaçıyoruz. O kadar hızlı bitirmek değişik oldu. Yeni Brawl Pass sezonu gelene kadar arkadaşlar Brawl Stars'a Granny Chapter iki modlarıyla geçinmeyi düşündüm. Yeni oyun videosu gelebilir. Bilmiyorum, belki Granny Chapter iki modlarına devamlı sonradan edeceğim tabii ki de. Ama burada yeni Brawl Stars yeni sezonu gelsin. Size Brawl Stars'tan daha çok video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni karakter meraklar gelirse, aksesuar falan diye gelirse deneyebiliriz. Evet arkadaşlar, neyse bu video bu kadar olsun. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bay bay. Hızlı bitti bu arada.